Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle isim okumanın 7.sini çekiyorum. O zaman sizleri bekletmeden videoya hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bugün isim okumanın 7. bölümünü çekiyorum. Bugün arka planımız birazcık değişik arkadaşlar. O zaman sizlerin de videolarda isminizin okunması için yapmanız gerekenleri hemen söylüyorum. 1. Fiko Kent kanalına abone olmak. 2. Tüm videolara like atmak. 3. Yorumlar kısmına isminizi ve soy isminizi yazmanız gerekli arkadaşlar. Böylece videolarda isminizi duyacaksınız. O zaman hemen başlıyorum. Ezonil Akdağ, Ahmet Taşçı, Beyza Börekçi, Onur Salih, Ali Göktepe, Eda Şentepe, Leyla Kumbasar, Nurhan Mirzayev, evet. Zeynep Hacer Agadan, ya okuyamıyorum ki. Zeynep Hacer Aga Dakmaz okudum. Seda Eltmur, Özlem Şipal, Sudenaz Özen, Zeynep Alya İnceboy, Elif Naz Demirel, Gülsüm Olgun, Ayla Melek, Dilara Ureya, Umut Mehmetli, Esma Sultan, Ravza Kent. Evet arkadaşlar, bugünkü isimlerimiz bu kadardı. Bir duyurum olacak. Şimdi isimler bitti. Arkadaşlar, soy isminizi vermek istemiyorsanız kardeşinizin, ablanızın, abinizin veya birisinin ismini verebilirsiniz. Veya isminizin ne olacağını mesela dediğiniz, mesela ismim böyle olsun daha iyi olurdu dediğiniz isimleri bana yazabilirsiniz. O yüzden yani ben şimdi şunu söylemek istiyorum. Çünkü tek isminizi versiniz. Mesela şimdi bir isim seçiyorum. Umut. Umut. Umut dersem kimden bahsettiğim belli olmaz. O yüzden zaten ben sizden soy isimlerinizi istiyorum ki tam kimden bahsettiğim anlaşılsın diye. Öylece videolarda isminizi duyacaksınız ve güvenli olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.